Uyuyamayacaksın. Memleketinin hali seni seslerle uyandıracak. Oturup yazacaksın. Çünkü sen artık o eski sen değilsin. Sen şimdi ıssız bir telgrafhane gibisin. Durmadan sesler alacak, sesler vereceksin. Uyuyamayacaksın. Düzelmeden memleketinin hali, düzelmeden dünyanın hali, gözüne uyku giremez ki. Uyumayacaksın. Bir sis çanı gibi gecenin içinde, ta gün ışıyıncaya kadar vakur, metin, sade çalacaksın.
Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhaba Ceren, çok iyiyim, çok teşekkürler. Bizi izleyen, bizi yalnız bırakmayan sosyoloji severleri de sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Hocam, geçen söyleşimizde kültür üzerine konuşmuştuk ve konuşurken sanat üzerine de konuşmamız gerektiğini hissetmiştik. Bu yüzden bu söyleşimizin konusu sanat. Çok basit görünen bir soruyla başlamak istiyorum. Sanat nedir?
Sanatın da kültürün olduğu gibi birçok tanımı yapılabilir, yapılmıştır da. Ancak en basite gitmemiz gerekiyor. Biraz da aykırı bir şey, sosyolojik bir tespit yapmaya çalışacağım. O da şu, sanat belli bir tarihsel dönemde, belli bir toplumsal ortamda adına sanat denen şeydir. Bu şimdi birçok sanatseverin tüylerini diken diken edecek bir tanımlama ama burada çok temel bir olgunun altını çiziyoruz. O da sanatın sanat olabilmesi için, yani öyle nitelenebilmesi için belli bir tarihsel dönemde ve belli bir tarihsel ortamda var olması ve ona o muamelenin yapılması gerekiyor. Buradan da sanatın çok toplumsal bir şey olduğunu anlıyoruz. Ancak sanat gündelik hayatta sanki o hayatın dışındaymış, onun ötesinde bir varlıkmış, çok sıra dışı bir alanmış gibi ifade edilir. Oysa sanat, evet böyle bir tarafı var ama sanat bir soyutlama yaparken toplumsal gerçekliği bize anlatır. Toplumsal gerçekliğin simgeselleştirilerek ifade edilmesidir. Biliyorsun daha önce kültür üzerine konuşmuştuk. Kültür dedik, insanın ölümlü olma gerçeği karşısında ölümsüzlüğü arama çabası. Sanat bunun içinde en incelmiş, en seçkinleşmiş diyebileceğimiz ya da öyle tanımlanan bir ifade biçimi.
Dolayısıyla sanatta da o kültürdeki temel güdü mevcut. Yani doğayı dönüştürerek doğanın şeylerini doğada olmayan bir biçimde yeniden inşa etmek, bundan simgesel ifadeler kurarak bir tarih yazmak, bir birikim, kuşaklar ötesine taşınan bir birikim sağlamak. Sanatın diğer kültür üretme biçimleri içindeki ayrıcalıklı konumu kalıcı olma arzusundan kaynaklanıyor. Ne kadar kalıcı olma, kuşaklar ötesine taşınma özelliği barındırırsa, aynı zamanda ne kadar gündelik hayatın sıradanlığının dışında simgesel bir ifade içerirse, o kadar makbul olarak görülüyor sanat. Ya da ona öyle sanat muamelesi yapılıyor. O anlamda sanat insanın üretimiyle, emeğiyle buluşan bir olgu. Dolayısıyla sanatı özellikle günümüzde olduğu gibi tamamen gündelik hayatın dışında, onun taşrasında, uzağında, soyut bir yerde var olan bir şey olarak görmemek gerekiyor. Sanat toplumsal bir olgudur. Toplum hayatının bir iz düşümüdür diyebiliriz. Dolayısıyla sanat, en baştaki tanımımıza geri dönüyoruz. Belli bir dönemde, tarihsel dönemde var olur. O koşullar içinde sanat olarak tanımlanan şeydir sanat. Ancak o tanımlamanın sınırları içindeki şeye sanat denir. Bu da bizi evrensel sanat kavramına götürüyor. Evrensel sanatın da birçok yine sanatseverin üzüleceğini bilerek evrensel sanatın da var olmadığını söyleyebiliriz. Hemen itirazlar olacaktır. Ama Beethoven, ama Itri ne kadar büyük veya Leonardo da Vinci ne kadar büyük sanatçılar denecektir. Evet, bu büyük sanatçılar çok kalıcı, büyük, nitelikli eserler bırakmışlardır ama yine de sanatın sanat muamelesi görmesi için belli bir değerler aralığında ona sanat muamelesi yapılması gerekir. Bu da sanatın fevkalade sosyolojik bir olgu olduğunu bize gösteriyor.
Peki neden sanat yaparız?
Çok güzel bir soru. Neden durup dururken sanat yapıyoruz, değil mi? Nedir bizi sanat yapmaya iten, dürten şey? Birincisi, en başta söylediğimiz gibi ölümsüzlük arzusu. Ölümsüzlüğe ulaşmak istiyoruz. Ne kadar kalıcı bir eser bırakırsak ardımızdan, çünkü biyolojik olarak ölümsüzlüğün mümkün olmadığını biliyoruz. Öyleyse ne kadar kalıcı eser bırakırsak o kadar ölümsüzlüğe ulaştığımızı düşünebiliriz. Bu bireysel bir neden ya da bencil, Psikolojik de diyebiliriz bir neden. Ama bunun ötesinde sanat yapmanın daha sosyolojik bir boyutu var. Bu genellikle göz ardı edilir ve genellikle bu birinci neden ön plana konur. Sanatçıyı sanatın önüne yerleştirerek yapılan bir tanımlamadır bu. Oysa sanat aynı zamanda bu bireysel nedenin dışında toplumsal olduğumuzu, toplumsal düzenin bir parçası olduğumuzu göstermenin, ona eklemlenmenin de bir yoludur. Şimdi burada bir karşıtlık varmış gibi görünür. Çünkü sanat ilk bakışta, ilk tanımda sanki o gündelik hayatın sıradanlığının dışında bir varlıkmış gibi düşünülüyor dedik. Ancak sanat yapmak için siz doğanın şeylerini, örneğin sesleri, örneğin renkleri, örneğin biçimleri doğada olmayan bir şekilde dönüştürmek zorundasınız. Bunu yapmanız için bir sistem kurmanız gerekiyor. Örneğin müzik yapmanız için bir ses sistemi inşa etmeniz gerekiyor ya da tanımlamanız gerekiyor. Resim yapmak için belli renk kullanımları, uyum anlayışı ve bunlara ilişkin kurallar geliştirmeniz gerekiyor. Bir geometri anlayışı geliştirmeniz gerekiyor. Özetle bir sistem kurmanız gerekiyor. Sistem kurmak demek, normlar inşa etmek demektir. Aynen toplum düzeni inşa ettiğimiz gibi. Dolayısıyla toplum düzeninde yaşıyorsak, sanat yapmak bunun soyut bir ifadesidir diyebiliriz. Sanatçı istediği kadar soyut, anlaşılması zor, erişilmesi zor, çok öncü sanat yapsın. Aslında içinde yaşadığı çağın ve toplumun değerlerini eleştirel bir şekilde bile olsa bize aktaran, onun bir parçası olduğunu, ona eklemlendiğini bize hatırlatan, dolayısıyla bizim de toplumsal bir varlık olduğumuzu bize hatırlatan bir aktördür, bir faildir. Bizler de sanat üzerinden, sanatla ilişkilenerek ne kadar toplumsal olduğumuzu da, toplumun ne olduğunu da, nasıl bir bütünlük olduğunu da idrak etme olanağına kavuşuruz.
Bu nedensellik açıklamanızdan sonra bir de sanatın toplum hayatıyla olan ilişkisine değinmek istiyorum. Bu ilişki nasıl açıklanabilir sizce?
Sanat toplumun çok dışında gibi tanımlanıyor dedik. Bu kısmen doğru. Sanat da, sanatsal ifade de, sanatçı da kendini belli ölçüde toplum hayatının dışında konumlanır. Öte bir gerçeklik inşa eden bir kişi gibi kendini görür. Toplum da ona o muameleyi yapar genellikle. Ancak bunun dışında bir de sıradanlıklar toplamı vardır.
Gündelik hayat dediğimiz şey sıradanlaşmış ya da sosyolojinin kurucu düşünürlerinden Emil Durkheim'ın belirttiği gibi kurumsallaşmış, yapılaşmış unsurlardan oluşur. Sanat aslında bu sıradanlıklar dünyasının, bu toplumsal gerçeklik düzleminin bir yansımasıdır. Simgesel bir yansımasıdır. Onun dışında değil, onun bir çeşit ayna görüntüsüdür. Dolayısıyla biz sanatın nasıl çoğul bir şey olduğunu, toplum hayatıyla nasıl buluştuğunu keşfetme olanağını buluruz. Sanat bize mümkünler evrenini de gösterir. Çünkü az önce söylemiştik, sanat belli bir tarihsel bağlamda, belli bir toplumsal ortamda adına sanat denilen şeydir. Yani sanat muamelesi yapılması gerekir o ifadeye. İstediğiniz kadar üst düzey, seçkin, incelmiş bir ifade kurun. Eğer ona sanat muamelesi yapan kimse yoksa bulunduğunuz zamanda ve toplumda o şey sanat kabul edilmez. Dolayısıyla bize sanat isterse en soyut haliyle, en anlaşılması zor haliyle gelsin karşımıza, bize toplumsal olanın mümkünler evrenini gösterir. Yani bir değerler aralığını gösterir. Bazı sanatçılar bunun kıyısında yer alırlar ya da toplumsal gerçekliğin merkezine daha yakındırlar. Bazıları ondan uzaklaşma yoluna giderler ama sonuçta sanata baktığımız zaman, sanatla ilişki kurduğumuz zaman biz bir seyirci, dinleyici, tüketici olarak, sanatsever olarak veya sanatla şu veya bu şekilde ilişki kuran sıradan bir insan olarak onda toplum düzeninin bir ayna yansımasını görürüz. O yüzden sanat tali değil, ikincil değil, aksesuar değil, aslında hayatın ta kendisidir. Toplum hayatının bir yansımasıdır.
Peki sanat ve estetik ilişkisi nasıl tarif edilebilir?
Estetik kavramından bahsediyoruz. Biz de bahsettik. Estetik günümüzde maalesef kendinde ve kendi için var olan bir alan gibi tanımlanıyor. Oysa estetik güzel olanın tarifidir. Güzel olanın ne olduğu, ne olması gerektiğine ilişkin kurallar, normlar toplamıdır. Bu da yine bizi evrensel bir güzel olmadığı fikrine götürür.
Estetik bir toplumun yaşayışıyla, kendi zamanının ve üretim ilişkilerinin gerekleriyle ortaya çıkan bir güzellik anlayışıdır. Güzelin ne olduğunu ifade eder. Günümüzde maalesef estetik kendine özgü ve kendi için var olan bir alan gibi tanımlanıyor. Bu ne demek? Estetik bir varoluş biçimi ya da varoluşumuzun bir ifadesi, biçimsel bir ifadesi değil de sanki kendinin amacıymış gibi bir hale geliyor. Bu da bir 40 yıldır yaşamakta olduğumuz, sadece Türkiye'de değil bütün dünyada geçmekte olduğumuz bu neoliberal iktisadın önemli bir sonucu kanımca. O da şu, neoliberalizm insanı yalnız bırakan, acımasız bir piyasaya karşı yalnız bırakan ve kendi içine kapatan bir sistem. Varoluş biçimi olarak da insana üretimi değil, tüketimi sunan, tüketimle var olmasını telkin eden, bu şekilde var olmanın daha makbul olduğunu söyleyen bir sistem. Bu kapsamda düşünüldüğünde estetik o varoluşun en iyi biçimini, en yüksek performanslı biçimini yakalamanın bir yolu diyebiliriz. Çünkü neoliberalizm bireye bir performans tapınması içinde, bir performans kültü içinde yaşamayı dayatıyor. Halbuki estetik başka bir kavramla bileşik kaplar gibidir. Etik. Etik de neyin iyi olduğunu, neyin kötü olduğunu ayırt etmemize yarayan kurallar bütünüdür. Bunlar kendiliğinden oluşmaz ya da gökten düşmez. Etik bir toplumun zaman içinde karşılaştığı pratik sorunlara bulduğu çözümlerin kurallar haline gelmesi, yani o toplumun yaşayış biçiminin, yatkınlıklarının düzenlenme biçimidir. Bir yandan iyi, kötü ayrımını getiren etik, diğer yandan güzel, güzel olmayan ayrımını getiren estetik. Bu ikisi birbirinden ayrıldığı zaman, çağımızda olduğu gibi, insanlar estetiğin ayrı bir varoluş biçimi olduğunu düşünmeye başlarlar. Bunun endüstrisi gelişir günümüzde olduğu gibi kozmetik üzerine, estetik üzerine çok yaygın bir sektör var bildiğin gibi. Etik de bütünsel bir şey değil, parçalı bir şey haline gelir. Akademik etik, spor etiği, iş etiği vesaire gibi sanki ayrı genel etikten bağımsız, kendine özgü bir alanmış haline gelir. Hatta estetikte de örneğin şiddetin, kötülüğün estetiğinden bahseder hale geliriz. Yine günümüzde olduğu gibi. Etik ve estetik bileşik kaplardır. Bunları ayrı düşünmek mümkün değildir.
Hocam şimdi sosyoloji severler için en can alıcı soruya geldiğimizi düşünüyorum. Evet. Sanat ve sosyoloji ilişkisini nasıl tarif edebiliriz?
Sanat ve sosyoloji ilk bakışta birbirinden farklı ifade alanları, araştırma, kendini simgeselleştirme alanları diyebiliriz. Biri daha sezgisel, daha simgeleştirme becerisiyle ortaya çıkan, estetik üzerinden kendini ifade eden, diğeri bir bilim olduğu için, yine yeri gelmişken altını çizelim, sosyoloji bir bilimdir. Bir bilim olduğu için bilimsel yöntemleri kullanarak daha temkinli giden, ister istemez bir keşfetme alanıdır. Ancak günümüzde pozitivizmin çok katı sürümlerinin, anlayışının eleştirilmesinden sonra sanatla sosyolojinin yakınlaşması da söz konusu oldu. Bazı sosyologlar, bazı sosyal bilimciler sanatın bir sosyolojik araştırma yöntemi olabileceğini ileri sürerler. Sanatın bir veri sağladığını, toplumsal gerçekliği yansıttığını, dolayısıyla bu gerçekliğin çözümlenebileceğini, bilimin kendi kısıtlılıkları içinde keşfedemeyeceği olguları sanatın sezgisel olarak ona getirdiğini ileri sürerler. Sinemada, müzikte, edebiyatta bu yöntemleri kullanmayı öneren düşünürler var. Bu sosyoloji sanat yakınlığının bir boyutu. Diğer bir boyutu sanatın sosyoloji için bir inceleme sahası olmasıdır. Biz saha dediğimiz zaman kimi kişiler bunu somut bir yere gidip elinde anket kağıtlarıyla anket doldurmak olarak düşünürler. Bu çok yanlış bir şeydir. Örneğin bir edebiyat incelemesi yapmak, roman çözümlemek de bizim sahamızdır. O da bizim saha verimizdir. Dolayısıyla sanat ürünlerinin çözümlenmesi üzerinden, yani geriye giderek estetik bir ifadenin nasıl bir toplumsal yapıda ve değerler bütünü içinde üretilmiş olduğunu sorgulayarak o toplumun ilişkilerini, değerlerini, normlarını anlamaya çalışabiliriz. Sosyolojinin yaptığı, edebiyat sosyolojisinde, sinema sosyolojisinde, müzik sosyolojisinde yapılan, genel anlamda sanat sosyolojisinde yapılan şey budur. Sanatçı ve sosyolog, toplum bilimci birbirlerinden hem farklı hem yakın işler yaparlar.
Bu sanata ve sosyolojiye nasıl yaklaştığımıza bağlı olarak değişir ama eskisi kadar birbirinden katı sınırlarla bunları ayırmıyoruz. Hatta bazen çok iç içe geçebiliyorlar. Bu da kötü bir şey değil. Ancak sanat üzerinden sosyoloji yapmak elbette bizi tamamen bağımsız bir şekilde olmayan bir gerçekliği hayal etmek anlamına gelmiyor. Çünkü sanatçının böyle bir özgürlüğü var, onu unutmayalım. Sosyoloğun belli bir hayal etme hakkı var, sınırları var ama bu hayal edilebilir alan kuşkusuz araştırmayla elde edeceği verilerin ona söyleyeceği mutlaka çok pozitivist anlamda olmayabilir ama bir toplumsal gerçeklikle temas ederek elde edeceği verilerin yorumlanmasıyla ortaya çıkacak bir oluşumdur. O yüzden sanatla sosyoloji eskisinden çok daha yakın günümüzde ama aynı şey değil. Bunu da vurgulamak gerekir.
Hocam çok teşekkür ederim bu güzel açıklamalarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Konuşurken toplumsal gerçeklik kavramından bahsettiniz. Benim gibi izleyenlerin de bu kavrama takıldığını düşünüyorum. O yüzden önümüzdeki söyleşide de bu toplumsal gerçeklikten yola çıkarak gerçeklik üzerine konuşabilir miyiz?
Çok iyi olur. Çünkü gerçeklik kavramı çok karıştırılan, başka kavramlarla karıştırılan, farklı şekillerde yorumlanan temel bir kavram. Sosyolojide de en çok kullandığımız, birçok kez de yanlış kullandığımız bir kavram. Buna açıklık getirmek iyi olur. Gelecek defa gerçeklik üzerine konuşalım.
Gelecek söyleşimizde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.